Herkese merhaba. Hayatımızda iltifat etmenin ve karşılığını almanın ne kadar önemli olduğunu hiç biliyor muydunuz? Eğer iltifat ettiğinizde karşıdaki insana size bu iltifatı geri çeviremiyorsa, bir aynalama yapamıyorsa, duygusal esneklikten yoksun ve özgüveni düşük bir insanla birliktesinizdir. Ve özgüveni düşük insanlar gerçekten ilişkiye bir şey katamazlar ve sizi maalesef bir yerden sonra sömürürler, istemeden de olsa enerjinizi alırlar ve size karşılığında pozitif olarak hiçbir geri dönüt yapamazlar. Bu yüzden bir arkadaşınızla görüştüğünüzde ona otomatik olarak iltifat etme meylindeyseniz, ki bu çok doğal, çok insanidir, karşılığında teşekkür ederim, <laughs> öyleyimdir gibi bir tepki veren bir arkadaşınızla ilişkinin bir sınır koyulması gerektiği e, alarmını görmenizi öneririm. Çünkü her insanda mutlaka iltifat edilecek bir şey vardır ve duygusal esneklik kapasitesi yüksek olan, aynalama yetisi olan insanlar zaten hemencecik size bir iltifat edildiğinde karşılığını verirler ve derler ki ah, sen de öylesin, fuların çok yakışmış, çantan çok tatlı olmuş. Ve bunlar artık e, pozitif ilişkiler için gerekli olan bazı basit yönergelerdir ve otomatik olarak gelişir. Aslında düşünülmeye ve planlanmasına gerek yoktur. Ancak ben e, insanlarla kurduğum ilişkilerde bunların aslında o kadar da kolay olmadığını gördüğüm zaman birazcık e, hayretle bakıyorum ve izliyorum. E, ve bu çıkarımlarımdan sonra aslında iltifata karşılık veremeyen insanların da hem özgüvenlerinin düşük olduğunu, hem duygusal esnekliklerinin az olduğunu, hem de etraflarından pek haberdar olmadıklarını fark ettim. Gerçekten iltifat sadece tek yönlü olması gereken bir şey değildir. Her şey iltifata tabi olabilir ve e, iltifata tabi olmayacak bir insanla arkadaş da yapılmaz, arkadaşlık da yapılmaz mutlaka ki. Arkadaş olduğumuz insanla veya görüştüğümüz, hocamız, öğrencimiz olan insanla bir şeyi iltifata tabi görüyoruz ki görüşüyoruz. Bu yüzden bu iltifatlardan çekiniyorsak, bunları yapmak bize bir yara açıyorsa o insanı görmemeliyiz. Çünkü iltifat edememek insanın kendisinde büyük bir eksiklik bence veya karşılık verememek. Bu yüzden karşınızdaki insana bir bakın, iltifatı ne zaman hak ediyor ve bu iltifata gerçekten cevap verebilecek mi, yoksa sadece kendi egosunu okşayıp sizi de orada bir ego okşayıcı olarak kullanıp geçecek mi? Bence mutlaka karşılıklı olmalı, aynalama yapılabilmeli, duygusal esneklik ve kaliteli ilişkiler için karşılıklı olumlu pekiştireçler çok önemlidir. Bunlar tek yönlü olmamalıdır ve tek yönlü olduğu zaman da burada mutlaka bir kırmızı sinyal vardır. Bunu lütfen dikkate alın.